Zaman Avustralya Gazetesi YouTube kanalındasınız. Mansur Turgut'un Yenilecekler Çünkü beyinleri yok, yumrukları var adlı yazısını dinliyorsunuz. Efendiler Efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği Kur'an bütün düşmanlarına meydan okuyordu. Gücünüz yetiyorsa Kur'an'ın bir benzerini, ona yetmiyorsa bir suresinin benzerini, ona yetmiyorsa bir ayetinin benzerini, ona da yetmiyorsa bir harfinin benzerini getirin diyordu. Müşrikler hiçbir şekilde Kur'an'ın edebi üstünlüğü, i'cazı ve icazıyla mücadele edemediler. Söz ve fikir dünyâlarında aciz kaldıklarından kılıca sarıldılar. Evet, Üstâd Bedîüzzamân ne güzel söyler. Muâraza-i bilhurûf'ta muvaffak olamadıklarından muhârebe-i bissuyûf'a mecbur kaldılar. Câhil ve âcizlerin işi aşamadıkları her şeyi kaba kuvvetle, zorbalıkla çözmektir. Daha doğrusu çözmeye çalışmaktadır. Çünkü hiçbir problem bu yolla çözülememiştir. İlim, bilim, fikirler müsbet aksiyonu doğurur. Fikirsizlik, cehalet, acizlikse daima reaksiyon, kabalık, esip gürleme, yakıp yıkmayı doğurmuş ve maalesef tarih boyunca hep böyle olmuştur. Düşünenler hep imar etmiş, kurmuş, düşünemeyenlerse hep yok etmeyi tercih etmiştir. Fikirler konuşulup müzakere edilir. Döverek, söverek, korkutup sindirerek hiçbir yere varamazsınız. Hele hele günümüz dünyasında yine üstadın enfes ifadesiyle medenilere galebe icbar, zorlamayla değil, ikna iledir. Hasta diktatör Erdoğan'ın ülkesinde ise her şey zorbalıkla yürüyor. Aslında bu yazıyı bugün gördüğüm bir fotoğraf karesi üzerine yazıyorum. Dünya Barış Günü'nde meydana inen yüzlerce kişi arasından biri olan milletvekili Musa Piroğlu, tekerlekli sandalyesine rağmen düzinelerce polis tarafından çevrilmiş ve polis sesini diğer insanlara duyuramasın diye onu engellemeye çalışıyor. İbretlik bir fotoğraf karesi başka söze hacet bırakmadan Türkiye'de olanları anlatıyor. Eğer söyleyecek bir söze, bir fikre sahipseniz gözünüzün üzerine inecek bir yumruğa, bir balyoza hazır olun. Çünkü karşınızdakilerin size cevap verecek bir sözü ya da ikna edecek bir fikri yok. Kahrolası yumruk ve silahları var. Her şeyden evvel ülkeyi idare eden zat tam bir zorba. Yıllardır kendisine gerçek manada soru sorabilecek gazetecilerle televizyona çıkamıyor. Neden mi? Söyleyebileceği bir sözü, verebileceği bir cevabı yok. Bomboş. Sıkıştığı yerde derhal kaba kuvvete başvuruyor. Baksanıza damadı Berat, bakanları Suat Kılıç, Erdoğan Bayraktar, Soma'da mazlum işçi, daha yeni bir açılış töreninde dört beş yaşındaki minicik çocuk Erdoğan'ın darbelerine maruz kalıyor. Arkasından gelenler hırlı mı? Hayır. A K P, M H P hedef gösteriyor. Tetikçiler çakal sürüsü gibi saldırıyor. Ya troller? Sormayın gitsin.
Dövülen, sövülen fikir işçilerinin haddi hesabı yok. İlim adamlarını, entelektüelleri, aydınları, gazetecileri ya dövüyor, ya hapsediyor ya da öldürüyorlar. Çünkü yapabilecekleri başka hiçbir şey yok. Acizler. Hizmet hareketi tam da bundan ötürü linç yemekte, fikren galip olan harekete karşı söyleyebilecekleri hiçbir söz, mağlup edebilecekleri hiçbir fikir, hiçbir argümana sahip değiller. Acizler. Cehalet ve acizlikleri onları canavarlaştırıyor. Bir kin, bir nefret fırtınası sürüp gidiyor. Yine bugün esefle takip ettiğim bir olay. Anketlerle araştırma yapan Kemal Özkiraz, gerçekleri söylediği için ölüm tehdidi alıyor. Bir buçuk yaşındaki kızına tecavüzle korkutuluyor. Kuduz gibi saldıran şahıs M H P'nin genel başkan yardımcısı. Ya solcular, Kemalistler, onlar da aynı. Özlem Gürses ve genç gazeteci Timur Soykan konuşuyorlar. Soykan, evet on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk operasyonları doğruydu. Fethullahçılar yaptı. O da doğruydu. Fakat F'ciler de yok edilmeliydi deyince soruyorsunuz. Niçin yok edilmeliydiler? Cevap yok. Derhal sosyal medyada blok yiyorsunuz. Kimsenin bir fikri yahut verecek cevabı yok. Herkes yok etme peşinde. Ülke tam bir tahammülsüzlükler ülkesi. Herkes yumruğunu sıkmış bekliyor. Halbuki devamlı sıkılan yumruk ilk önce sahibini yorar. Fikirler mi? Bilirsiniz, örselendikçe derinleşip keskinleşir. Küçük kafalar şahısları, orta kafalar olayları, büyük kafalarsa fikirleri konuşur derler. Ya fikirleri ya konuşmaya dahi cesareti olmayanlara ne demeli? Sizleri duyar gibi oluyorum. Evet, onlara sadece kafasız denilebilir. Etrafımız kafasız mahluklarla dolu. Mütemadiyen esip gürlüyorlar. Victor Hugo, zamanı gelen bir fikrin gücüne hiçbir ordu karşı koyamaz der. Rahat olun, enseyi karartmayın. Yenilecekler. Yenilecekler. Çünkü fikirleri yok, silahları var. Yenilecekler. Çünkü beyinleri yok, yumrukları var. Evet, kaybedecekler. Bizlere düşen yarınları aydınlatacak fikirlerimizi yılmadan, bıkmadan gergef gibi işlemek ve insanlığın faydasına sunmaktır. Ne güzel demişler, cahille etme ülfet, yolunu sarpa uğratır. Ben herkesin anlayacağı şekilde bitireyim. İt ürür, kervan yürür. Biz yürümeye devam edelim, diyor Mansur Turgut, Zaman Avustralya'daki köşesinde.